Merhaba arkadaşlar. Şu an arılar için almış olduğum kameram bu şekilde. Evet, kutu açılımını yapacağız. Bakalım içinden neler çıkacak. Evet, üç yüz altmış derece dönebilen güneş paneliyle çalışan kameramızın açılışını yapıyoruz. Evet, içerisini gösterirsek şu şekilde. Şöyle kutumuzu kenarıya koyalım. Kameramız bu şekilde dönen, aşağı yukarı. Bunlar da sabit kamera sistemi bu şekilde. Şöyle bırakalım. Bir adet kitapçığımız, kullanma kılavuzu ve bu da güneş panelimiz ve kablosu. Buna bağlıyoruz. Güneşten şarj oluyor. Bu da aparatımız, güneş panelini tutturmak için bir adet vida koymuşlar. Ee, yine vida var. Tekrar vidalar var. Şu şekilde montalamak için. Kutu bu şekilde, başka da bir şeyimiz yok. Ben ayrıyetten bir de sim kartı aldım. Takmak için yüz yirmi sekizlik hafıza kartı aldım. O da yanımda değil şu an ama onu da bulunca takacağım. Evet. Kameramız bu şekilde. Arılarımı telefonla bağlantı yapıp dağın başına arılarımı koydum. Bununla internetimiz olduğu sürece gözetleme yapabileceğiz.